Merhaba arkadaşlar, ben Nolisence'den Karadut. Bugün sizlerle Mirror's Edge oynayacağım. Bu oyun eski bir oyun. Bir dakika bakayım en zor zorluk derecesine. Easy, normal. İyi, hard yok. Tamam, normal. Bu oyun aslında eski bir oyun ama şimdi etrafta söylentiler çıkmaya başladı ki EA Games de bunu doğruladı.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful.
Mirror's Edge'in ikinci oyunu çıkacakmış. Bu yüzden merak edenler için birinci oyununu çekiyorum şimdi. İkinci oyun çıkınca onu da oynayıp çekeceğim.
Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize or didn't care and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't.
Şey işte hikaye şu an.
And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients.
Bakayım bir dakika.
We call ourselves runners.
Şimdi bunlar runner'lar, koşucular.
We exist at the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us.
İşte hayatı kenarlarda yaşıyorlarmış işte.
Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and route to escape.
İşte bu koşucular şehri farklı görürmüş. İşte çatıları ulaşım araçları olarak falan görülmüş ki bu kızı da yaptığı gibi sağ soldan zıplayıp atlıyorlar.
The flow is what keeps us running, keeps us alive.
İşte bu şehirde böyle bir teknolojik gelişme olmuş ama pek çok insan buna karşı çıkmış.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while.
Bu yüzden böyle iki taraflı bir çatışma olmuş.
Now you're back, you have to be sharp, especially in this city.
Ondan sonra ne olmuş?
Check out these new training grounds.
İşte bu isyancılar da bu koşucuların müşterisi haline gelmiş.
Pretty slick, huh? So let's not run her out. She'll get to her, just go with the flow. Okay?
İşte bu koşucular bir nevi casus gibi bir şey. Ha, zıpla, space, left shift, çömel. Tab'a basınca işte yeri gösteriyor. Pardon, görevleri gösteriyor. Diyor ki koşucu görüşünüz işte interaktif objelerde görmenizi sağlar. İşte kırmızı eşyaları için gözünüzü açık tutun diyor. Wow. Hop. Buradan mı?
There she is. Get after her.
Left alt mı? Left alt neydi be? Ne yazdığını görmedim.
Hi, Faith. Welcome back.
Ha, bizim adımız Faith bu arada.
You'll be seeing yourself soon.
Bu da bizim gibi bir koşucu. Atlıyor, zıplıyor. Ha.
Evet, taklayı da hatırladım. Tam düştüğünüz anda alt tuşuna basarsanız takla atıyor ki hızınızı kaybetmeden koşmaya devam etmenizi sağlıyor. Hop. Hop. Aa, altından geçemiyormuşuz. Tamam. Ve yumrukla kapı açma klasiklerinden. Uhu. Aşağı bakma, aşağı bakma. Hop, aşağı bakma, aşağı bakma. Hayır, aşağı bakmayacaksın. Bakma aşağı. Tamam. Kontrolleri ben mi aldım? Hayır, evet ben almışım. Ben bu oyunun kontrollerini az çok bildiğim için daha öğretmediği şeyler yapabilirim. Hop. Çok yavaşsın. Hiç yakıştıramadım. <laughs> Ben daha tutamıyorum bile. Tamam, anladık. Geçebilir miyiz? Hadi be. Hop. Nasıl tutamıyorum ya? Bir dakika. Orada yazılanı okuyacağım. Zıpla. Ha. Tamam. Anladım. Hadi. Evet. Tamam, zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Düşmedik. Bravo bize. Bir dakika, ne taraftan gidiyoruz? Buradan mı? Buradan değil. Sanki bilmiyorum. Kafam karıştı. Alta basınca da göstermiyor. Sadece kızı gösteriyor. Ha, kenarlardan dönebiliyoruz. Merhaba. Çok bekletmedik inşallah. Heh, benim favori hareketlerimden biri. Duvara doğru koşup diğer tarafa zıplıyorsunuz. Çok eğlenceli bence. Space Q Space. Nasıl failed lan? Çıktıydım işte. Allah Allah, oyun kafayı yedi. Space Q Space. Tamam işte. Ben direkt üstüne çıkmışım. Uhu, aşağı bakma derler ama görüntü de pek güzel. Nasıl bir kafası var bu? Vücudunu görmüyor mu arkadaş?
Oy. Çatıya minder koymuş adamlar ya. Düşün, bolluğu düşün, varlığı anla yani. Lan mindere bak, mindere. Aa. Aman tanrım. Oy, ucu ucuna. En sevdiğim taraflarından biri de koşmaya devam ettikçe hızlanıyorsunuz. Havadayken buna basarsan ayaklarını çekiyormuş. Şimdi takla. Hop. Aman tanrım, evet. Bak buradan değil mi? Ha, şuradan. Tuttum. Şimdi kırmızı. Direkt kıza gidelim. Söyle. Kağıtlar uçuşuyor.
Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready?
Merc diye bir adam varmış. Şimdi buna dövüşmeyi öğretecek.
Okay, come on.
Vurayım mı? Bence iyi vurdum. Ha, yaklaşayım. Space mouse on. Hop. Hop. Kendi hareketlerinizi yapabilirsiniz. İşte duvardan zıplayıp adamların üzerine falan falan atlayabilirsiniz. Siz daha efektif yapar diyor.
All right, Faith. Let's run through some weapon disarms.
Şimdi polislerden silah almayı öğretecek bize. Yine mouse'un sağ tuşu silah bırakıp almamıza yarıyormuş. Buraya yazmışlar. Bir mouse'un birinci tuşuyla ateş edebiliyorsunuz ama bu kıza ateş etmeyin yazmış. Mouse'un ne mouse'u? Tabancanın geri sekmesi yok ha.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
Frontal disarm. Oy. Ha. Hop, silah boş. Şimdi yumruklarla. Ha, slow motion. Wow. R'ye basınca slow motion yapıyor. Böylece daha kolay silah alabiliyoruz. Hadi başlayalım.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
Bye bye. Şimdi biz heyecanı ve aksiyona başlamadan önce burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.